Merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ece ile beraber e, Jenga oynamaya çalışacağız. Bakalım kuleyi kim devirecek?
Arkadaşlar, kaybedenler kazananlar.
Evet. Bu oyunu kaybedenler ve kazananlar olmak üzere iki yerde. Bunu zaten bu videoyu ben önceden çekmiştim. Şimdi ikincisi Ece ile beraber geliyor. O zaman hadi videoya geçelim.
Ne diyor git.
Evet arkadaşlar, kuleyi yapma işlemimiz başarıyla <laughs> gerçekleştirildi. Şimdi küçükleri öncelik diyerek gene Ece'ye başlayalım bakalım.
Başladık arkadaşlar. Ay,
Ay aç kaçın.
arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Böyle mi koyayım?
Evet evet.
Ay aç kalsın düşüyordu arkadaşlar.
<laughs>
Çok dik olmuş. Alayım mı?
Ay akıllı. Ben alayım. Şimdi düşürürse.
Ben de alacağım.
Aa.
Ay ben de.
Arkadaşlar zaten Ayşe ablamdan bana kolaylık geldi.
Ben nasıl ya?
Tamam bekle bekle. Neyse. Şimdi Esil oynasın.
Ay nasıl alacağım?
Eyvah!
Eyvah.
Arkadaşlar yıkılıyor.
Ay.
Oh.
Sonunda.
Arkadaşlar Ayşe ablam da
Yok öyle değil, böyle diyeceğim.
şöyle.
Ay düşüyordu sıkı.
Heh. Arkadaşlar bu arada saçımı kestirdim. Şunu alayım arkadaşlar.
Aynen.
İkisi de bir, iki, üç çok kolay.
Ay.
O yüzden ben şunu alayım. Ayşe ablama
Oldu oldu.
Şimdi sıra Esil'de.
biraz zorluk olsun diye.
Şimdi nasıl ya?
Bakacağım. Hı.
Yapma. Ay.
Arkadaşlar devrilecek.
Bayılacağım şimdi diyor.
Bir de şöyle kural getirelim. Kim devirirse o dizsin.
Hayır arkadaşlar. Esil devirirse esilecek.
Kim devirirse. Ayrımcılık yok.
Ay.
Bence kimin devirirse ona bir ceza.
Şimdi şöyle göstereyim de. Çek çek çek. Evet, şimdi dediğim konuya geldik videonun başında.
Arkadaşlar siyah sakıcı kosandı.
Bir saniye. Dediğim konuya vardık.
Ayşe abla siyah sakıcı kosandı.
Sıra bendeydi. Ben kamerayla uğraştığım için Ece'ye onu çek dedim.
Sakıcı kosandı.
Yani şu Jenga taşını çekilmesini istedim.
Ama arkadaşlar çok da sallanıyordu.
Çekerken de o devirdi. Kim cezayı çekecek şimdi?
Ama arkadaşlar bu bozukçuluk.
Ama arkadaşlar sallanıyordu. Belki bu bir ceza, ikinci cezayı da başka olabilir değil mi? Değil mi?
Şimdi dur bakalım kim kime dumduma. Hadi görüşürüz. Bir dizelim biz.
Evet arkadaşlar, daha demin Ece, Esil, ben şeklinde gibi dizmiştik. Bu sefer de büyükten küçüğe yapalım dedik ve ayrıca bir, bu sefer değişik bir ceza bulalım dedik.
Bir ceza bulduk.
Bulduk da. Cezayı şey...
Bir dakika tek ayak üstünde beklemek.
Evet.
Saat kaç bakalım?
Evet. O zaman hadi başlayalım. Bu sefer ben başlıyorum çünkü daha demin...
Hayır ben.
Ee, tamam hadi ben sen başla. Küçüklere saygımız sonsuzdur.
Ay, alacağım şimdi ya.
Bunu alayım. Aldım arkadaşlar.
Sen de Esil.
Bir tane.
Evet arkadaşlar, biz bu oyun oynarken kanallarımıza beğenip abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar nasıl alacağım?
Unutmayın. Yani like atmayı unutmayın beğenip derken.
Ne alayım?
İstediğini al bak mesela bunu alabilir.
Bunu alabilirim. Düşerse
Düşerse tek ayak üstünde beklersin.
arkadaşlar aldım.
Sen de.
Aa, ben de devirecek herhalde.
Ay, ay, hoş Ay, düşüyordu.
Tek ayak üstünde bekleyeceğim.
Sen ne?
Arkadaşlar ben artık neye dokunduysam onu alacağım illa.
Evet.
Öyle bir kural koymadık. Koyalım mı?
Koyalım.
Koymayalım yoksa biz haşhaş oluruz burada. <laughs>
Bunu alacağım arkadaşlar. İlla bunu alacağım. Oo!
Nasıl? Aa, nasıl?
Ayşe abla kaybedecek. Ayşe ablam kaybedecek.
Aa, nasıl alacağım? Aşağıda ne alayım?
Sen bilirsin.
<laughs> Evet.
Ondan sonra...
Buna ne? Ay! Oh my god!
<laughs> Hadi hadi. <laughs> Hadi. Bak bunu alabilirsin.
Gidelim.
Ay korktum.
Sen bende mi?
Evet, devam edelim.
Bende mi?
Kimde kalmıştık? En son Esil yaptı galiba.
Ha?
O zaman kimde?
Ben de.
Bende galiba. Yapayım mı?
Yap hadi.
Arkadaşlar galiba bende.
Arkadaşlar o sırada babam geldi. Videoyu az şey oluruz. <laughs> Keselim orayı. <laughs> Keselim keselim.
Ece Ceza. Oha!
Bir saniye şimdi.
Arkadaşlar.
Aa!
Şimdi sıra tek ayak üstünde beklemekte. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Kronometreyi buradan tutacağım. Bir dakikayı. Yalan sahte olmasın diye. Hazır mısın?
Hazır değilim. <laughs>
Duvara temas etme, zaten onun zorluğu o. Hazır mısın?
Hazırım.
Bir saniye, telefon kapandı arkadaşlar. Açsana telefonu.
Arkadaşlar Ece Ceza.
Arkadaşlar bu arada bu Annemin telefonu arkadaşlar.
Hazır mısın?
Ya
O yüzden sadece bana söylüyor.
Hadi git yerini al.
Ece ya neden öyle dedin?
Köşeye geç, köşeye.
Bana dokunayım mı böyle?
Hayır, şu köşeye geç. Bir yandan da bunu göstereceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
üç, iki, başla. Kaldır ayağını, temas yok.
Arkadaşlar.
Temas yok.
Ya!
Ece ceza. Arkadaşlar.
Arkadaşlar bitti mi bir saniye?
Bakıyorum. Ee, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi. Yani yarısı bitti şu anda. Devam ediyor cezası.
Arkadaşlar. Arkadaşlar Ece buzdu. Oha!
kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk yedi, kırk sekiz, elli iki, elli üç, elli dört, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz bitti.
Tutma. Oh.
İndirebilirsin.
O sonunda
Arkadaşlar biraz kopyaladım.
Evet
Böyle.
arkadaşlar.
arkadaşlar. Cezaları verdik. Cezaları yaptırdık. Oyunumuzu oynadık. Tüm işlemler başarıyla gerçekleştirdi arkadaşlar. Arkadaşlar burada bu videonun sonuna geldik. Kanallarımıza beğenip abone olmayı unutmayın.
Unutmayın, görüşürüz.
Hoşçakalın.